Merhaba. Sürpriz. <laughs> Bu akşam Sesli T B T'yi şöyle sizinle göz göze yapalım istedim. Sizin gözlerinizin içine baka baka anlatayım istedim anımı. Yani şöyle bir kahve içimi süresi beraber olalım istedim. Bu akşam size anlatacağım anı Çemberimde Gül Oya ile ilgili. Çemberimde Gül Oya hayatımın en önemli dizisidir. Oyuncu olarak televizyonda çok büyük bir ivme kazandığım, çok büyük bir deneyim kazandığım, hayat boyu sürecek dostluklar edindiğim, hiç yormayan, hiç germeyen, sular seller gibi geçen, her anı huzurla çekilen bir dizidir. Ee, iki bin dört yılıydı sanıyorum, Kanal D'de ilk yayınlandı. Son derece de gerçekçi, ülkede olup biteni gayet açık bir şekilde veren, hatta bana göre hala az veren bir dizidir. Çünkü benim yaşlarımda olanlar bilirler ki hepimiz o yıllarda televizyonlarımızın başında kaç ölü kaç yaralı var diye bakıyorduk. Kaç kişi tutuklandı diye bakıyorduk. Acı günler geçirdi yani ülke. Dilerim bir daha ülkemiz böyle bir şeyle karşı karşıya kalmaz. Çemberimde Gül Oya bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye'yi, yaşam kesitlerini bütün gerçekçiliğiyle ortaya koyan bir dizidir. Ve dolayısıyla da yakın tarihe ciddi notlar bırakmıştır. Bir oyuncu olarak böyle bir dizinin içinde bulunmak gerçekten hem çok büyük bir şanstır hem de çok büyük bir onurdur. Jeneriği görüyorsunuz. Dizi müthiş bir kadroyla yola çıktı. Görüyorsunuz kimler kimler var. Ama bana göre bu dizinin başarısı bu otuz dokuz bölümün hikayesinin tamamen önden yazılıp planlanmış olmasıdır. kırkıncı bölüm ısrar üzerine çekilmiştir. Ve dizinin bana göre başarıya ulaşmasının ikinci bir nedeni de oyuncunun ne yapacağını, birkaç bölüm sonra nasıl bir değişikliğe uğrayacağını, karakterinde ne gibi ivmeler olacağını bilmesidir. Canım Çağancığım böyle senaryosuna bir öpücük kondurur ya da buraya dikkat et abla der. İki bölüm sonra böyle bir şey olacak der. İşte bu o zaman hem dizinin selameti açısından çok önemli bir yere götürür insanı, hem de oyuncunun kendi oyununu kurması açısından çok değerlidir. Biraz evvel sözünü ettiğim gibi ve hepinizin de çok iyi bildiği gibi sevgili Çağan Irmak Reji koltuğunda, senaryoda onun. Her yerde gururla bu Çağan'a çok iyi bakmalıyız. Bu bir pırlanta. Onu pamuklara sarmalıyız dediğim son derecede genç, yetenekli bir rejisör. Ama bu arada bu diziyi sırtlanan Avşar yapımı unutmamak lazım. Sevgili Şükrü Avşar'ı. Ve bu dönem dizisinde çalışan bütün ekip arkadaşlarımı, teknik ekip arkadaşlarımı unutmamak lazım. Çünkü o kadar özenle çalıştılar ki en ufak bir hata, tarihsel, kostümsel, dekorsal, en ufak bir hata diziyi alabora edebilirdi. İnandırıcılığını kaybederdi yani. O yüzden hepsinin ellerine sağlık diyorum. Hepinizin huzurlarında bunca yıl sonra. Ve proje tasarımını üstlenen Tomris Giritlioğlu'nu da unutmamak gerekiyor. Verdikleri destek için. Bu arada bir şey daha geldi şimdi hatırıma ve de önemli bir şey bu. O arada birlikte çalıştıkları üç yardımcı rejisörü bugün ülkeye çok iyi birer rejisör olarak hediye etmiştir Çağan Irmak. Yani üçü de onun rahle-i tedrisinden eskilerin tabiriyle, yani eğitiminden geçmiştir. Zeynep Günaytan, Irmakçı ve Cem Karcı. Ekip inanılmaz bir beraberlik içinde çalışıyordu çocuklar. Öyle bir huzur vardı ki sette size anlatamam. Tabii bu Çağan'ın yaptığı işe ve sanatçısına empatiyle yaklaşmasından, son derecede demokrat çalışmasından, tartışılabilir bir şekilde çalışmasından kaynaklanıyordu. Yapacağı işe son derecede biliyordu ve sanatçıdan isteyeceği şeyi de biliyordu. Dolayısıyla da huzursuzluk çıkması mümkün değildi. Şimdi bunları söylerken aklıma birdenbire bir şey geldi. Bir anı. Bu anı aynı zamanda Çağan'ın yaptığı işe nasıl baktığını, çalıştığı sanatçıya nasıl baktığını çok güzel gösteren bir göstergedir. İstanbul'da çok müthiş bir yağmur var. O gün benim Kenan Bal'la, Nihal Menzil'le ve Özge Özberk'le çekimim var. Tarabya'daki villadayız. Ki orası bizim ailemizin evi. Çekimler hep orada yapılıyor. Neyse, o gün eve geldim. Aşağıda böyle bir iki sohbet. Çağan çekimine devam ediyor falan. Benim saatim henüz gelmemiş. Hazırlığa gitmem lazım. Saçım başım yapılacak. İşte makyajlar falan filan olacak. Yavaş yavaş yukarı çıktım. Villa iki katlı.
Evin sahibi eskiden iki dil bilen, son derecede kültürlü, iki köpeğiyle ve yardımcısıyla yaşayan bir beyefendi. Ve ne yazık ki artık Alzheimer. Büyük tatsız bir rastlantı. Çok tatsız bir rastlantı ki bu evde gençliğimde, çok daha eski yıllarda çok tatlı anılarım var. Bir arkadaşımın babası. Bu ev yaşarken havuz kenarında anılarımız var. Evin içinde anılarımız var. Bu da çok ciddi bir tatsızlık tabii. Şimdi beyefendinin Alzheimer olduğunu anladık. Durmadan onu takip ediyorum. Her davranışını. Çünkü ileriki zamanlarda ben de Alzheimer hastası olacağım. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bakıyor, gözleri nasıl boşalıyor. Bir oyuncu olarak müthiş ilgimi çekiyor. Fakat çok enteresan bir şey, beyefendi de benim etrafımdan ayrılmıyor. Kuşkulanıyorum, acaba diyorum eskiden hatırladığı bir şey mi var? Beni birine mi benzetiyor ya da hatırlar gibi mi? Fakat bana çok sinirli, bana çok kızıyor. Geliyor geliyor odaya, yanında köpekler. Hep senin yüzünden geldi bütün bunlar buraya diyor. Benim başıma bütün bunlar senin yüzünden geldi diyor. Çık git bu evimden diyor. Neyin nesi bu teller yerde diyor. Ay ne kadar üzülüyorum, size anlatamam. İyi geçinmeye çalışıyorum. İki dakika benimle iyi oluyor, gidiyor. İki dakika sonra köpeğini alıyor, yanına geliyor, başlıyor bağırmaya. Git dedim sana, git. Niye gitmiyorsun? Ahmet Bey var, makyajımı falan filan yapan. Şehir tiyatrosunun çok önemli makyöz ustalarından biriydi. O çalışıyor benimle. Diyor ki beyefendi diyor, gideceğiz birazdan, işimiz bitecek. Gideceğiz. Allah rahmet eylesin, onu da yakın bir zamanda öğrendim, vefat etmiş. Ay çocuklar ne yapsak olmadı. Vallahi. Makyaj odasını başka bir yere taşıdık, olmadı. İşte soyunduğumuz yerin dışında şöyle bir dinlendiğimiz falan filan, oturup iki çift laf ettiğimiz, kahve içtiğimiz bir yer var. Onu başka bir mekana taşıdık. Gene olmadı. Kanlı takip halinde beyefendi beni takip ediyor. Yanında köpek. Gitmemişsin, hala gitmemişsin. Kıyamet kopuyor. Ay ne kadar üzülüyorum, size anlatamam. Yani bıraksalar ağlayacağım. Neyse. Dedim ya çok yağmur yağıyor diye. İşte biz de oturduk bir şeyler yapıyoruz. Makyaj falan filan yapıyoruz. Tam hatırlayamıyorum. Sahne sıram geliyor.
Aşağıda Çağan meşgul çekim yapıyor. Birden şak dedi, kapı açıldı. İki köpek birden içeriye girdi ve beyefendi. Hala gitmemişsin dedi. Bir anda böyle gözü cama takıldı. Nasıl bir yağmur çocuklar, size anlatamam. Oluklar halinde pencereden aşağı iniyor. Büyülenmiş gibi böyle cama yaklaştı. Benim de müthiş dikkatim üstünde ne yapıyor diye bakıyorum. Gitti böyle parmağınla o akan yağmuru elinle takip etmeye başladı ve çok cılız, çok cılız bir sesle şarkı söyledi. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Aklımı oynatıyordu. Yani bakın şu anda ağlayabilirim, o kadar kötü oldum. Ay, bir insanın bu hale gelmesi, bu kadar çocuklaşması inanılır bir şey değil, inanılır bir şey değil. Nasıl kendimi aşağıya attım, bir yandan avazım çıktı kadar bağırıyorum. Çağan, Çağan, Çağan diye bağırıyorum. Çocuk alışık değil, düşünebiliyor musunuz? Olmayacak bir şey. Rejisör çalışıyor ve ben seti kesiyorum. Oğlan da ne oldu abla, ne, hayır olsun, Allah korusun, bir şey mi var, kötü bir şey mi var? Dinle dedim, dinle dedim ama kendimi tutamıyorum. Nasıl ağlıyorum biliyor musunuz? Set durdu. Böyle yarım yarım kesik kesik yukarıdaki olan hadiseyi anlattım Çağan'a. Çağan böyle dinledi, herkes tıs. Ben yaptığım şeyden son derecede mahcubum ama baktım ki Çağan'ın gözünde başka bir ışık var. Kızmadı bana. Cem'e seslendi. Cem dedi. Ablamın dediklerini duydun. Döndü sete. Paydos çocuklar, bugün için teşekkür ederim dedi. Tekrar Cem'e döndü. Senaryoyu getireceğim dedi. Bu sahneyi kurgulamalıyız. İşte Çağan Irmak böyle bir rejisördü. Ve bu sahne senaryoya geçti. Birkaç gün sonra ben yüreğim böyle Selanik, tansiyonlarım çıka çıka bu sahneyi oynadım. Ve çemberimde Gül Oya'da unutulmayacak sahnelerden biri olarak kaldı. Çünkü yaşanmıştı, gerçekti ve gerçek olan her şey insana dokunuyordu.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. <laughs> Ya işte bu da böyle bir anı. Acı ama çok gerçek bir anı.
Tablolarla halıları kamyona yükletmedim zarar gelmesin diye. Onları yarın gelip alacaklar. Aç mısın? Dışarıdan bir şeyler getireyim mi?
Yarın erken mi gideriz kliniğe?
Şart değil. Sen ne zaman istersen. Evden birkaç eşya götürmek ister misin Sema?
Yok Dinçer Bey, yok. Yanımda olmasını arzulayacağım her şey birer birer eksildi bu evden. İlk eksilen sendin. Artık hesabını tutmuyorum. Bir eksilen de ben olmuşum. Ne olacak ki şu evde? Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.